Real Madrid toplamda kaç defa Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştır?
On üç.
Yanlış. Nevzat abi, lig mi, futbolcu bilme mi, Dünya Kupası mı, Şampiyonlar Ligi mi?
İyi ki bana
Lig.
Geldi. <clears throat> Premier Lig'de Chelsea toplamda kaç şampiyonluk yaşamıştır?
Dört.
Yanlış. Beş. Evet. Eğil, eğilirseniz sevinirim.
Oğlum buz gibi. Buz gibi lan.
Futbolcu bilme mi, Dünya Kupası mı, Şampiyonlar Ligi mi?
Futbolcu bilme.
Futbolcu bilmem. Almanya milli takımında oynayan ve piyasa değeri en yüksek olan futbolcu kimdir?
Bilemez. Karıcısı bilemez.
Güncel mi?
Güncel.
Güncel. Oo. Bir Florian Wirtz.
Ben biliyorum. Yanlış.
Doğru.
Aa, ama.
Evet.
Nereden bildin lan şerefsiz?
Gönder.
Oo, takip ediyoruz.
Şimdi lig mi, futbolcu bilme mi, Dünya Kupası mı, Şampiyonlar Ligi mi?
Tamam.
Şampiyonlar Ligi.
Tekrar Şampiyonlar Ligi.
Yine oradan geliyor.
Yine Real Madrid.
Real Madrid'den sonra en fazla finale kalıp, hayır pardon özür dilerim. Real Madrid'den sonra en çok Şampiyonlar Ligi'ni kazanan takım hangisidir?
Bilir bunu kesin ama.
Barcelona.
Yanlış.
Bilemedi. Allah
Hadi
Aa!
seni bilemedi.
canım.
<laughs> Bayern.
Ciddi misiniz lan?
<laughs>
Milan.
Milan mı?
Lan.
Evet.
La la ebenin abi.
<laughs> Süper.
Aha. Evet.
Hadi oğlum. Ya bunlar. Bileceğim sana.
Son üç soruda bitiyor.
Evet. Lig mi, futbolcu bilme mi, Dünya Kupası mı, Şampiyonlar Ligi mi?
Dünya Kupası.
Dünya Kupası. Dünya Kupası'nda en fazla finale kalıp finalde elenen milli takım hangisidir?
Bunu biliyordum. İngiltere.
Yanlış. Hollanda.
<laughs>
Abi bu nedir ya?
Su geliyor.
Şöyle alalım.
Lan buz gibi lan.
Oh.
Lan buz gibi. Oh bugün de abdestimizi aldık.
Evet.
Elhamdülillah.
<clears throat> Sen çekiyorsun değil mi?
Oğlum bu pezevenk hiç ıslanmadı.
Evet.
İnşallah ıslanırsın.
Lig mi?
İnşallah ıslanmam.
Futbolcu bilme mi? Dünya Kupası mı? Şampiyonlar Ligi mi?
Futbolcu bilme.
Ya zor sor şunu.
Futbolcu bilme geldi tekrar.
Hayır.
<laughs> Zor sor şunu ya.
Hayır.
Şunu ıslat oğlum.
Ee, evet. En çok kupa kazanmış winner futbolcu kimdir?
<laughs> Yapma.
En çok en çok kupa kazanmış mı?
Winner futbolcu.
Güncel verilerle Lionel Messi kırk beş kupa, e, geçen yılın verileriyle kırk dört kupayla Dani Alves.
Evet.
Geçiyoruz.
Lan oğlum bir zahmet sonra sonra hep ben ıslanıyorum ya.
Evet. Şimdi tekrardan lig mi, futbolcu bilme mi, Dünya Kupası mı, Şampiyonlar Ligi mi?
Yine ıslanacak. Bir tanesine bile girelim.
<laughs>
Dünya Kupası.
<laughs> Oğlum.
Evet, Dünya Kupası. Dünya Kupası'nı en çok kazanan futbolcu kimdir?
Biliyor muyum?
Basit.
Biliyorum.
İpucu vereyim mi?
Dur. Ya ipucu verme, öyle bir şey mi?
Hayır.
Toni Kroos mu?
Yanlış. Kazanan, en çok en çok gol atan değil,
<laughs>
Toni Kroos kaç defa aldı lan?
kazanan.
Yo, aldı mı?
Evet.
Kroos bir kere almıştı.
Su, su geliyor.
Aldı aldı. iki bin on dört ya da on beşti.
Evet.
beş falan aldı.
Ce- cevabımız cevabımız Pele.
on dört. on dörtte aldı. Götü yapmıştı.
Hele.
Pele ben biliyordum, evet Pele.
Oğlum güncel bilgi soracağım.
<laughs> Güncel zaten.
Tamam, güncel zaten, Allah
<laughs>
Yok şey
Allah.
Al.
yani şu anki aktif oyunculardan.
Pele öldü.
Evet.
Nevzat.
Şimdi
Adam duş aldı ayak otururken.
Ya amına koyayım ya. Bak sözü ıslanmayacaktım.
Kendi çok farklı sanki.
Sıra bende. Bu sefer bileceğim. Bu o kadar ıslandım, ben bilmem lazım.
neyse. Evet. Şimdi lig mi? Futbolcu bilme mi? Dünya Kupası mı? Şampiyonlar Ligi mi?
Abi benim kategorim Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi söyle.
Evet. Şampiyonlar Ligi'nde son bir tane soru kalmıştı zaten. Şampiyonlar Ligi'nde en çok asist yapan futbolcu kimdir?
Lionel Pepsi.
Yanlış.
Ne yapma?
Yanlış ya.
Ya bunu nasıl yazıyorsun?
<laughs>
Kim?
Cristiano Ronaldo.
Aa, evet.
Şaka mı?
Vallahi doğru. Eğilirseniz.
Allah belanı vermesin Pepsi.
Ha, Pepsi. Al sana Pepsi. Oğlum ben ben Messi'ciyim.
Pepsi bu ısıttım. Lan oğlum nasıl Pepsi değil ya?
Messi.
Lan bu cüce o kadar pas atıyor araya. Atsanıza birkaç tane daha.
Ronaldo almış bak.
Lan Ronaldo nasıl atıyor? O kadar gol atıyor. Asiste mi aldı?
Abi abi şey ıslak. Evet.
Doğru, ben vallahi bunu biliyordum aslında, biraz teride kaldım.
Ha.
Şimdi e, Şampiyonlar Ligi bitti.
Ya biliyordum. Ya buna zor bir tane soru ısladı şunu adım ya.
Lig sorusu mu?
Konuşma.
Lig mi, futbolcu mu, Dünya Kupası mı?
Galatasaray burada da bin lira anasını satayım. Her yerde kazanıyor ya.
Abi formanın uğru işte.
Tam bu Galatasaray her yerde kazanıyor ya.
Şey, futbolcu bilmeye devam edelim.
Evet. Futbolcu bilme.
Uğuru bozmayalım.
Evet, bir tane kalmış zaten. Güncellenen piyasa değeriyle birlikte Süper Lig'in en pahalı futbolcusu kimdir?
<laughs> Sen
Güncellenen.
Evet.
senin bilmen lazım o en bildiğin yerden.
Har He.
Geçenlerde güncellendi.
Süper Lig'de oynuyor.
En bildiğin yerden
Evet.
Tam bir
geldi.
takım falan alamıyorum değil mi?
Zaten Süper Lig'de oynamasa Süper Lig. Hayır. Süper Lig'de oynamasa zaten Süper Lig demem.
He. Tamam. Zaten birkaç oyuncu var.
Öyle.
Piyasa değeri en yüksek Ferdi Kadıoğlu.
Doğru doğru doğru.
Doğru doğru.
Lan Ferdi Kadıoğlu'ymuş. Nesri oğlum.
Doğru. Doğru doğru.
Hayır.
Ferdi Kadıoğlu ya.
Ne? Lan nasıl doğru?
Nasıl?
Vallahi doğru.
Ver onu bana. Ver onu bana. Ver, ver bana onu bana.
Lan doğru mu?
Doğru tabii.
Doğru bildim, bana su atıyor ya.
Oğlum ben şey zannettim. En çok bonservis ödenen futbolcu zannettim.
Hayır, en pahalı futbolcu sorusu söyledim.
yirmi mi? Hayır hayır. Ben, ben bildim baba.
Tamam kazandı sen. <laughs> Lan oğlum Galatasaray her yerde kazanıyor.
Bak bak.
Lan bu nereden giydin? Giymesene şunu ya.
Hadi.
Oğlum Fenerbahçe forması da giymedik. Giymedik.